Bu konserlerin içerisinde bir kuruş kim hak yediyse Cenab-ı Allah ona hesabını sorsun. Kim götürdü bu paraları? Bunları anlatacaksınız. Candan Erçetin konserinde diyor tek konser değil diyor. Ben diyor bu kadar sanatçı getirdim diyor. 94 milyon verdim ona da diyor. Siz milletin aklıyla dalga mı geçiyorsunuz? Bunlar genel itibariyle 2 milyon, 1,5 milyon arasında paraları alan sanatçılar. Aradaki vurguna bakın kıymetli izleyiciler. Şimdi ne diyor? Arkadaşlar diyor ben bir para harcamadım. Benim genel bütçemin binde 6'sıdır bu diyor. Sayın Mansur Yavaş, senin bütçenin binde 6'sı olan bu paralarsa demek ki bütçen neymiş senin, değil mi? Ama SGK borcunu ödemiyormuş. 95 milyon konserlere tak tak para vermeyi biliyorsun. Niye devlete vermedin? Niye oradaki borcunu indirmedin? Bu belediyenin borcu yok dedi. Belediyenin dedi şirketlerinin borcu var dedi. Ya Mansur Yavaş aklıyla milletin niye dalga geçiyorsun? Ya belediye şirketi nerenin? Uganda'nın belediyesi şirketi mi bunlar? Ankara'nın belediye şirketleri. Bu konserleri yapmasaydın da belediye şirketinin vergi borcunu ödeseydin kötü müydü?